Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gizem'in ikinci bölümüyle karşılaşacağız. Daha adını koymadım. Zaten işte o videodan biraz sonra çıkıyor video yani. Size muhtemelen yirmi altı dakika sonra geldiği söylenecek. Yani bir iki saat zaten yüklemesi süre, daha diğer videoyu anlamadım. Neyse arkadaşlar, o zaman hemen şuraya girelim. Az önceki bölümde söylemiştim zaten. İlk önce arkadaşlar şöyle bir git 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 git. İn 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 in. Acaba elmas vursak kırsak mı? Bunlar ne lan? Abi ipi koy. Heh. Bunlar ne lan? Bir kır bakayım. Ha, redstone. Evet, böyle redstone'ları atalım. O işte böyle elmas. Elmas buldum. İlk madenciyim. Hı. Vay be. Elmasları severim. Üç tane elmasım oldu. Oley. Burada dahası da var. Bir daha birkaç tane daha meşale olsaydı şurayı adam gibi görebilirdim ama neyse. Şöyle bir toplayalım bari şunu elmas. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gene bir gizemle karşı karşıyayız. Ya bu haritanın da bir gizem bitmedi. Bir tane gizem çözdüm ya. Allah! Aa, kör oldum. Ortaya koyacağım bakın. Ha. Ortaya koy, koy. Çok güzel. Şimdi şöyle şuraya. Bir dakika. Hmm. Şunlar. Ya bu suda bence aşağı bir şey var ya. Yokmuş. Yani hemen şöyle bir git. Evet, altınlar. Altın alalım. Altın cevheri. Bu kesinlikle altın cevheri değil. Bu bir şaşırtmaca. <laughs> Tabii ki de altın cevheri. Bu da zümrüt. Daha fazla altın cevheri var mı? Altın mı? Nerede? Altın. Yani bugün arkadaşlar altın. Bakayım, evet, burada bir tane daha altın cevheri var. Nerede şey yapımı olduğu çok belli. Çünkü arkadaşlar yani bakın mesela işte, Allah ya bastım olamaz. Tabi yerlerde canavarlar var. Mesela dibimde, arkamda gördüm. Lanet olsun adamım. Aa, aa elmas. Elmas alırım. Hmm. Aa, bir dakika lan, ben sizi burada öldüreyim. Daha kolay. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz la? Hey, ne oldu la? Gelemiyorsunuz mu la? Neyse ben oraya biraz sonra giderim. Oo, elmasların hepsi elmasın üstünde. Oo, elmaslar. Elmasları alıyorum. Devlerini kırdım yalnız adamın. <laughs> Uğraştığı devlerin hepsini teker teker kırdım. Çünkü ben elmas istiyorum. Bayağı bir elmasımız da oldu.
Aa! Tamam durun. Sakin ol. Sakin. Sakin. He, cadı alalım. Ya birkaç tane de meşale mi yapsak ya? Allah, burası da buraya çıktı. Hele daha var mı? Bakayım. Yok. İçeride arkadaşlar altınlar var. Hadi şöyle bir dur bakayım şurada. Ya seni de kıracağım ha. Oh. Nasıl vurmayı başar. İskelet vurmuş. İskeletin tipi de güzelmiş. Güzel iskelet. Aa, iskelet öldü. Ben arkadaşlar şöyle biraz yaratıcıya geçip biraz meşale alacağım. Çünkü arkadaşlar çünkü arkadaşlar burada hep böyle karanlık karanlık oluyor. Ya ben bile zor görüyorum. Bir de arkadaşlar siz daha da zor göreceksiniz. Siz daha iyi görün diye biraz meşale koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle göremeyenler vardır. De şuraya koy, tamamdır. Oh, nasıl vuruyorsun lan? Havada vurdu bana. Havada. Havada, karada, suda. Havada, karada, sudayız vallahi. Kır bakayım şunu. Ver bakayım elmasımı. Hehehe. Elması severim. Hani gördüğünüz gibi zümrütler ve buradaki sandıkta yenilenme var. Ve daha fazla zümrüt var. Çöplerimi atıyorum şuraya. Evet arkadaşlar, bütün çöpler burada. Şöyle şu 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 şu. Seni şöyle koydum. Seni de şöyle koy. Seni de şöyle. İyi, biraz sesini kısar mısın? Hala şu elması da kırdığımıza göre. Tamam. İyi, sesi çok açık. Yani yani bir dakika. Peki hele şurada bir tane gizli geçit mi var? Yok abi boğulacağım. Iı. Arkadaşlar buranın gizli mi bu kadar mı lan? Ya bu kadarsa kısa videoda. Tamam, aynı chestmiş. Şimdi değiş. Ha, şöyle bir koy bakayım şöyle bir meşaleyi.
Ah, sıktılar. Allah Allah Allah. Neyse şöyle hop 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 hop. Sen de gel bakayım buraya. Al bakalım bunu da iskelet. Gördüğünüz gibi herkes indirmeye başladı. Gene ben yani herkesi ben indirdim. Biraz kendimi övmek istemiyorum. Yani bunu her oyuncu yapıyor. Her oyuncu insanı öldürüyor. Bu taşlar niye diğer taşlardan farklı? Kesin bir şey var burada. Evet varmış. Bakın ben demiştim. Bu taşlar diğer taşlardan farklı. Devlelermiş. Ama en azından diğer taşlardan farklı olduğunu hemen hızlı bir şekilde anladım. İyi yani. İyi. İskelet çok seksi bir okul var. Nereye girmiş bu? Kır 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 kır. Hmm. Hı. Bana hele şurada bir tane daha. Bana hele elmas bırakmak istemiyorum geride. Şunu da bir kırdım mı? Lan bu ne biçim örümcek? Hayda hayda. Ana tek yedi. Benden tek yedi örümcekler. Hovala. <laughs> Örümceklere tek atıyorum. Sen de. Oh bu yemedi. Aa! Aa, zehirli örümcek lan bu. Örümcekler zehirli. Not. Ve galiba bundan çıktılar. Not. Bir dahakine çevir. Ah. Vah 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 vah. Neyse kır. Küçük güzel bence aşağı var burada. Yani şöyle şu elmasları da almak için. Kardeşim yani bu o kadar da basit olma. Aa! Örümcekler. Bakayım neler varmış. E böyle bakınca şimdi çok zor gibi görünüyor. Allah yardımcımız olsun.
Allah yardımcımız olsun. Ha, biraz videoyu durduracağım. Biraz adam öldüreyim. Çünkü mesela böyle giderse videom tam hazır olmadığı zaman bitecek. Arkadaşlar tekrardan karşınızdayım. Şöyle biraz daha kırayım. Şöyle bir kır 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 kır. Ana kim vuruyor? Lan sen nereden geldin kardeşim? Madenden dibinde bir de altın zırhım var zaten. Allah Allah, gene ne var? Oh. Lan kafayı yedirtme bana. Kardeşim ya ne olur gider misiniz? Ne olur. O iskelet kavgası. iki vs bir. Seni, seni öldürüyorum. Sen adisizsin. Ya kardeşim ne olur çekilin ya. Ana çok kaçamıyorum. Önce kana sıkıştım. Beni okluyorlar. Beni okluyorlar. Beni okluyorlar. Ha tamam, bu beni korudu. Şimdi ağza vurdum lan senin. Ama bir dakika, senin zırhın var. O zaman sana üç tane vuracağım. Da vuracağım. Kardeşim lan yeter bak, gelmeyin artık. Kardeşim yeter. Ben şöyle bir tane şey yapacağım. Kapatıyorum orayı. Daha fazla mazlası falan gelir. Kötü olur sonumuz. Oha! Nasıl vuruyorsun lan? Oh! Yok artık. Ya şimdi ne olur git. Lan kardeşim. Bak! Ya yok yok yok. Evet, buradan geliyorlarmış. Burayı da kapatıyorum. Kapattım. Ha şimdi çok gelirler. Şu görünce zaten rahatım ya. Buradaki her şey. Aa, kardeşim nasıl geliyorlar? He, karanlık diye geliyorlar. Karanlık diye doğuyorlar yani. Şöyle kapat. Kapat şurayı da. Ha. Arkadaşlar ya bir dakika. Şurada şöyle dokuz tane ok at. At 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 at. Attım. İskelet etini de at. Şöyle bir. Heh. Şunu da atarsan eğer daha sevinirim. Şunu da şunu şöyle bir kır. Şöyle bir oh oh oh. Keşke arkadaşlar bizim Minecraft'ta da böyle olsa. Her taraftan böyle elmas çıksa lan. Tabi bayağı bir zümrütümüz olduğu için arkadaşlar bizim için elmas o kadar değerli bir şey değil şu anda. Yani, yani, değerli. Yani bak şu anda bizim için altın kadar arkadaşlar değerli bir şey. Altın bizim için demir kadar. Demir bizim için kömür kadar değerli. Kömür.
Gel gel hemen şöyle bir git. Şunları da kır kardeşim ya. Allah Allah ya, ne alakadırmışsınız ya. Kır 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 kır. Hele ben aşağı buraya spawn point çıkacağım çünkü hala canım çok az. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya siz oraya saklandınız, beni mi bekliyordunuz? Beni kırmamı mı bekliyordunuz? Şimdi ne oldu? Allah Allah. Şimdi bak. Bak adam gibi konuşalım, uzlaşalım bence. Abi, aa. Şu ekmeğim. Canım çok az. Bir de zaten şeyde açlık verdi bana. Oh tamam, çok güzel tamam. Tamam şöyle bir koy bakayım şunu. Şöyle koydum. Tamam, çok güzel. Bir kır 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 kır. Eh. Bakalım şöyle bir kır. Yani hemen şöyle şunları bir aldığıma göre. Şöyle şu depoda ne var onu merak ettim. Galiba buna neler bağlılar. Şöyle bir tane şöyle bir tane çakmak olsun bir tane torçumuz. Evet. Nerede hemen şöyle her şey bitti mi? Şöyle hop. Daha yok. Daha burada bir sürü şey var ya. Öf, öf. Şimdi ya topla şunları, topla topla topla. Nerede şöyle bir şöyle bir hop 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 kır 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 kır. Tamam. Burası da bittiğine göre artık şuraya gidebilirim. Şöyle bir.
Hmm, demek ki bunlar onlara bağlıymış değil mi hala? Ve bastım alınca canavarlar çıktı. Oraya bastı ve diğer taraftaki de içeri gönderildi. Burada canavarlar var. Onu da fark etmedim sanmayın. Az önce fark ettim be. Ana gidiyor iskelet. Ha, orada kal. Tabii çok güzel iyileşme iksirleri var. Nasıl geri gelebildin? Nasıl? Nasıl? Evet. Tabii ki de koyduğumda su kesildi. Ve adam geri gelmenin oldu burada öldürecek beni ha. Şöyle bir anayım. Şöyle sağlık için. üç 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 üç. üç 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 üç. Neyse üç tane içtik. Şimdi şöyle bir Mas miğferi bırakalım ya, gelirse alırız. Buradaki şeyleri de toplayalım. Hmm, o zaman hemen şöyle şunları bir kır. Ne iç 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 iç. Seni içeceğim. Tamam, çok güzel. Hop. Şöyle koy. Aa, bayağı da bir yenilendim zaten. Bu elmasları toplamaya tamam. Hala şimdi bizim. Nazayla böyle madende, maden biraz uzun sürecek galiba. Evet arkadaşlar, olayı ben size anlatayım. Evet arkadaşlar, böyle bütün her yeri herkesi öldürdüm, böyle bütün canavarları öldürdüm. Sonra sandığa koşarken sandığa baktım, sandık boştu. Sessiz ol.
Sonra sandığı açtım. Arkamdan T N T sistemi bütün T N T'ler patladı. Bu arkadaşlar ben buraya kaçtım. Yani. Ya buraya fırladım aslında T N T'ler sayesinde. Neyse hala bugünkü videonun da burada sonuna gelelim. Bayağı eğlenceli bir videoydu. Size bayağısını gösteremedim çünkü video çok uzun oluyordu. Ya biz en fazla yirmi dakika çekebiliriz. O yüzden hepinizi görüşürüz. Bay bay.